Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Ziraat Banka kartınızı ya da Ziraat Bankası kredi kartınızı internet alışverişine nasıl açabilirsiniz? Bunu anlatmak istiyorum. İlk olarak Ziraat Mobil'den, daha sonra da internet bankacılığı kullanarak bu işlemleri nasıl yapabileceğinizi sizlere anlatmak istiyorum. Ziraat Mobil'e giriyoruz. Şifremizi istiyor. Şifremizi giriyoruz. Daha sonra karşımıza hesaplarımız çıkıyor. Bakın sağ alt köşede menü diye bir ayarımız var. Buradan e, hesaplarım, para transferleri, kartlarım. Kartlarım sekmesine tıklıyoruz ve karşımıza kredi kartlarım, banka kartlarım, sanal kartlarım diye e, menüler bizi karşılıyor. Buradan kredi kartınızı açacaksanız kredi kartınızı, banka kartınızı açacaksanız banka kartınızı seçiyorsunuz. Ben banka kartımı seçiyorum. Bakın şurada banka kartlarım var. Şimdi şunu seçiyorum. Buradan en altta bakın kart ayarları var. Buraya giriş yapıyorum. Gördüğünüz gibi işlem kısıtı belirleme, hesaba ekleme, çıkarma, limit belirleme ve şifre belirleme diye seçeneklerimiz var. Bu arada bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayalım. Buradan işlem kısıtı belirlemeye giriyoruz. İşlem kısıtı belirlemede bakın nakit çekim açık, yurt dışı işlem açık, alışveriş açık. Gördüğünüz gibi hepsi açık. Şurada e-ticaret var bakın. Buradan bu tikimizi açıyoruz ve artık kartımızı internetten alışveriş yaparken kullanabiliyoruz. İsterseniz de buradan yine kapatabilirsiniz. Ya da benim e, yurt dışına çıkmıyorum diyorsanız bu nakit çekim ve alışverişleri de buradan kapatabilirsiniz. Artık banka kartınızı ya da Ziraat Bankası kredi kartınızı kullanarak internetten alışveriş yapabilirsiniz. Buradan devam diyoruz. Bakın banka kartınızı yurt içi alışveriş işlemine kapatmanız halinde kartınız yurt içi yurt dışı e-ticaret işleminde gerçekleştiremezsiniz diyor. Devam diyoruz. Bakın gerçekleştireceğiniz işlemlerin detaylarını kontrol edip işleminizi onaylayınız diye bir adet uyarı çıkıyor. E-ticaret niteliği bakımından bir alışveriş işlemidir. Alışveriş işlemlerine getireceğiniz kısıtlama nedeniyle kartınız ile e-ticaret işlemine işlemi gerçekleştiremezsiniz. Banka, banka kartınızı yalnızca e-ticaret işlemlerini kapatmak isterseniz e-ticaret işlem kısıtını seçerek işleme devam edebilirsiniz diyor. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi bakın nakit çekim yurt içinde kullanabiliyoruz. Alışverişi yurt içinde kullanabiliyoruz. E-ticareti yurt içinde kullanabiliyoruz. Bu e-ticaret dediği internet alışverişimiz. Yurt dışı işlemlerde kullanamıyoruz. Bakın var demek burada işlem kısıtı var. Yani orada işlem yapamıyorsunuz anlamına geliyor.
Ee, eğer AliExpress'ten, Banggood ya da Amazon gibi sitelerden alışveriş yapacaksanız bu biraz önceki ayarımızı yurt dışı da açık hale getirmeniz gerekiyor. Burada yurt dışı işlem yanında yok yazması gerekiyor. Onayla diyoruz. İşleminiz başarıyla gerçekleşmiştir diyor.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayalım. Video ile ilgili soru, görüş ya da önerilerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. İsterseniz en iyi videomuza ya da bu video ile ilgili oynatma listemize göz atabilirsiniz. Bu videomuzdan bu kadar. Bir başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın.